Kunal genelde mesajlarıma anında cevap verirdi. Şimdi ise ondan hiç haber yok. Umarım senle Mauli arasında işler yolunda gidiyordur.
Şimdi sen ne yaptın? Ha? Yapman gerekeni yaptın. En azından şimdi onu rahat bırak. Bütün bu karışıklıklara sebep olan evi terk edecek. Sen değil.
Bir lokma bir şey ye anne. Yoksa ilaçlarını alamayacaksın.
Henüz bir şeyler yiyip yemediğini bilmiyorum. Torunum hiçbir şey yememişken ben nasıl yiyebilirim ki?
Onun için endişelenme. Gidecek başka yeri de var. Nandini'ye gidebilir. Kendini doyurabilir yani.
Hanımefendi, Bayan Mauli geldi.
Mauli? Nereye gidiyorsun kızım?
Anne, mabede gitmek istiyorum ben.
Ah, ben de seninle geliyorum.
Hayır hayır. Büyük anneyle kalman çok önemli senin, lütfen.
Böyle bir durumda seni nasıl yalnız bırakabilirim?
Anne, inan bana. Gerçekten yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Tamam, git. Çabuk dön ama.
Hemen geri döneceğim.
Mauli, ben kasıtlı bir şey yapmadım. İnan bana, ben bir anda oluverdi. Sadece bir yuvam olsun istedim. Bana saygı duyacak bir yol arkadaşı istedim. Bana daha önce hissetmediğim şeyleri tattıracak biri.
Siz benim ihtiyaçlarımı karşılamak için bana evinizi açtınız. Ben... Molly, dinle beni Molly. Molly, yalvarırım beni dinle. Sana söylemek istediklerimi söyleyeyim. Lütfen buna izin ver.
Ne var? Ne söylemek istiyorsun? Çaresiz olduğunu mu? Gerçekten mi? Sen çocuk musun? Buna biri mi zorladı seni? Burada tek gerçek var. O da senin bencil olduğun. Tamamen açgözlü ve bencil davrandın. Kendi evliliğin sonlanınca avlanmak için başka bir ev buldun. Bizim evliliğimizin ne kadar mutlu olduğunu umursamadın bile. Nandini, ancak çocuklar böyle davranabilir. Oyuncakları kırılınca başka oyuncak isterler. Ama sen yeni bir oyuncak aramayı hiç denemedin bile. Arkadaşının hayatını hiç düşünmedin bile Nandini, hiç düşünmedin. Bir kere, bir kere bile düşünmedin mi Nandini? Ben senin en iyi arkadaşın değil miydim? Seni evinde misafir eden, zor zamanlarında yanında olan, senin için her şeyi yapan arkadaşın. Bu bana yaptığından sonra bu gezegendeki her kadının arkadaşını evine almadan önce milyon kez düşünmesi gerekecek Nandini. Sen yalnızca benim güvenimi yıkmadın. Aynı zamanda bütün herkesi hayal kırıklığına uğrattın. Nandini, hatırlar mısın? Geceleri ne kadar çok konuşurduk değil mi? Ben sana şunu söylerdim. Sana Kunal benim hayatım derdim Nandini. O benim hayatımın anlamı ve ben onsuz yaşayamam derdim. Mabede birçok kez birlikte giderdik ve ben senin yanında Kunal ve benim için dua etmiştim. Etmedim mi? Kaç kere seninle Kunal'la aramızdaki gizli sırlarımı paylaştım Nandini. Bütün bunları senin benim en iyi ve en yakın arkadaşım olduğunu düşündüğüm için yaptım.
Molly, birlikte geçirdiğimiz zamanların hepsi yalan değildi. Gerçeği söylüyorum. Lütfen bana inan.
Ne? Sen ne diyorsun Nandini, söyle. İnanmak mı? Gerçekten mi? Sana inanabilir miyim şu an?
Kadınlar herkesçe yıllardır hep güçlü sanılıyor. Başta erkeklerdi. Şimdi aynısı kadınlar için geçerli. Kendilerini anlatma şekillerine, bazen gülümsemelerine, kahkaha atmalarına, bazen kıyafetlerine anlam yüklediler. Nandini, bugün bütün bu saydığım şüphe duyulan şeylerin doğruluğunu ispatladın. Bütün bunları haklı çıkardın. Keşke, keşke senden şüphelenmiş olsaydım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.